Deneyimlerinize göre işletmeler dijital pazarlamada başarılı olmak için ne yapmalı veya ne yapmamalı?
Öncelikle e, detaylı bir araştırma yapmaları çok önemli. E, bu detaylı araştırmanın arkasından gerçekçi bir hedef belirlemeleri çok önemli. Gerçekçi bir hedef belirledikten sonra uygulanabilir bir plan oluşturmak çok önemli. Yani e, bu anlamda e, bu adımlar doğru atıldığı sürece başarıyı elde etmek mümkün olacaktır. E, araştırma konusunda çok fazla araç sağlıyor dijital pazarlama e, alanında. Özellikle geleneksel pazarlamayla kıyaslandığı zaman her şey dijital mecraları e, dayanak aldığı için çok fazla araç var e, insanların karşısına çıkmak. Bunlardan iyi bir şekilde faydalanmak gerekiyor. E, yani yapılması gerekenler konusunda ayrıca söylenebilecek olan şey e, yapılması gereken, gerçekleştirilmesi istenen hedefin nasıl bir ekiple gerçekleştirilebileceğinin öncelikle belirlenmesi, ardından bu ekibin görev tanımlarının e, doğru bir şekilde yapılması gerekirse bu konuda insan kaynakları uzmanlarından destek alınabilir. Ajanslar var, insan kaynakları firmaları var. <clears throat> Görev tanımlarının yapılması konusunda bu konular detaylandırılabilir e, birlikte. Yapılmaması gerekenler konusunda aslında e, söylenebilecek çok fazla şey var. Çünkü yeni bir kavram bu. Dijital pazarlama denildiği zaman insanların aklında hemen yoğun bir teknoloji dönüşüyor. Dolayısıyla e, bundan dolayı biraz daha e, hedefleri gerçekleştirmek, planlamak, e, tanımlamak güç oluyor insanlar için. E, bence bu anlamda kesinlikle kalifiye uzmanlarla çalışmayı, e, çalışmamak gibi bir e, kırmızı çizgi koymak gerekiyor ortaya. E, bu kalifiye uzmanlarla çalışırken de doğru bir kalifiye uzmanı belirledikten sonra o kalifiye uzmana e, kendi e, hedeflerini ya da kendi beklentilerini dikte ettirmemek gerekiyor. O konuda e, kalifiye uzmanı e, yönlendirmeye çalışmamak gerekiyor. Güvenmek gerekiyor orada e, o kişinin tecrübelerine. E, aynı zamanda tabii ki e, bir yönetici vasfı göstererek kalifiye uzmanın da teknik kavramlara boğarak kendisini, yani işletme yöneticilerine manipüle etmesini engellemeleri gerekiyor. E, yani işte sonuçta bu bir pazarlama işi. Pazarlama ve satış dışında e, konuşulan tüm kavramlar bence yöneticileri manipüle etmek için kullanılan kavramlar. Yani biz kendi meslektaşlarımızdan da gördüğümüz pazarlama ve satış orijini dışarısına kaydırmaya başladıkları andan itibaren süreci aslında bir manipülasyon süreci başlıyor bana göre. Buna da izin vermemeleri gerekiyor. Ee, ayrıca Şirketlerde ben çok çok fazla şirketle çalışıyorum ve şunu görüyorum. E-ticaret yapmak isteyen tüm şirketler dijital pazarlamadan yoğun bir şekilde faydalanıyorlar ama e, burada işletmenin kendi süreçlerinden ayrıştırmaya çalışıyorlar e, genelde. Yani bir e-ticaret yapmak isteyen bir firma işte kendi muhasebesinden, deposundan, satış ve pazarlama birimlerinden, müşteri hizmetlerinden, santralinden ayrı bir ekip kurmaya kalkıyor. E, bu süreci çok çoklamak anlamına geliyor. Dolayısıyla e, başarılı olabilmek için dijital pazarlama ve e-ticaret süreçlerini mevcut şirketin süreçlerine entegre etmeyi başarmak önemli.